Evet arkadaşlar, Khabib Nurmagomedov sizce ne kadar ağırlık basıyordur, en çok ne kadar kaldırıyordur vesaire hiç düşündünüz mü? Çünkü düşündüğünüz zaman mesela Daniel Cormier, adam ağır siklet ama o bile diyor ki ya Khabib diyor hayatımda dövüştüğüm en kuvvetli adamlardan biriydi diyor. Ne kadar garip değil mi? Kendisi çünkü hafif siklet Khabib'in. Onunla idman yapan diğer böyle biraz daha iri yarı adamlar falan da hepsi aynı şeyi söylüyor. İşte Khabib inanılmaz kuvvetli. Neden peki bu kadar kuvvetli bu adam? Şunu söyleyebilirim, kaldırdığı ağırlıktan dolayı değil yani. Arkadaşlar Khabib bir yerde yaptığı ağırlık idmanları hakkında konuşuyor. Ve söylediğine göre haftada 3 kez ağırlık idmanı yapıyor. İnternette de bununla ilgili bir başlık var. Ta Ocak'ta yapılmış bir başlık. Tabi aradan şu ana kadar bayağı bir zaman geçti. Ama ben yine de onun ağırlık çalışma konseptinde çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Khabib diyor ki tek tekrarda kaldırdığı en yüksek ağırlık 120 kilo. 160 kiloyu ben daha kaldırmadım diyor yani. Ne kadar garip değil mi? Söylediğine göre klasik egzersizlerden hoşlanıyor. İşte barfix'ti, şınavdı vesaire, işte zıplama hareketleri vesaire. Bunu da yaparken de söylediğine göre motivasyonlarından bir tanesi bir atlet gibi gözükmek. Madem dövüşçüyüm bir atlete benzeyeyim yani, bir dövüşçü gibi gözükeyim. Ben bu konuyu neden açtım bugün? Çünkü siz de bana çok soruyorsunuz. Ya hocam işte nasıl idman yapayım? Ben dövüşçüyüm, işte ne şekilde idman yapmam lazım? Aslına bakarsanız arkadaşlar benim bu konu hakkında bir videom var. Bu konu hakkında ben daha önce konuştum. Orada da bahsediyorum yani kısaca özeti şu. Senin amacın neyse ona göre yapacaksın. Bir. İki, eğer ki imkanın varsa bu işten anlayan adam bulacaksın, o ilgilenecek seninle. Yani dövüşçünün yapması gereken idman diye bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Öyle olsa yani benim fitness hocam Gavin Pratt. Adam UFC PI'de Los Angeles'ta oranın fitness direktörü yani baş hoca, anladınız mı? O adama ihtiyaç olmazdı mesela. O adamın herkese özel program yapmasına gerek kalmazdı. O adam bana program hazırlarken de benim ihtiyaçlarıma göre hazırlıyor. Veya benim isteğime göre hazırlıyor. Biliyorum şimdi diyeceksiniz ki ama işte bu adamın videosu var, dövüşçü adam şu hareketleri yapmalı falan. Yok abi böyle bir şey. Şimdi neden yok onu anlatayım. Birincisi arkadaşlar, dövüşçü adamın yapması gereken idman nedir biliyor musunuz? Dövüş idmanıdır. Bu kadar basit. Dövüşçü adam dövüşür abicim. Tekniğini geliştirmesi lazım. Zaten sparring yaptıkça işte dövüşle ilgili bazı conditioning hareketleri yaptıkça falan genel olarak güçlenecek, genel olarak kondisyon artacak vesaire. Ama o adamın odağı her zaman daha çok yapması gereken idman her zaman dövüştür yani. Bu kadar basit. Jiu-Jitsu'da iyi olmak istiyorsan Jiu-Jitsu idmanı yapacaksın. Boksta iyi olmak istiyorsan boks idmanı yapacaksın. Eğer ağırlık kaldırarak boksta daha iyi olunsaydı o zaman insanlar boks idmanı yapmazdı, ağırlık yapardı. Anlatabildim mi? Ama şimdi diyeceksiniz ki ya o zaman bu atlet niye bunu yapıyor? Ya niye bu atlet bunu yaptığı zaman faydası yok mu falan. Şimdi bak o ayrı bir hikaye. Olay ne biliyor musunuz? Neden size ben kesin cevap veremiyorum? Yani dövüşçünün yapması gereken idman nedir diye. Çünkü arkadaşlar herkesin amacı ve ihtiyacı olan şeyler çok farklı. Öyle herkese uyan, herkesin yapacağı bir idman falan diye bir şey yok. Ama derseniz ki hani o zaman nasıl, yani neye göre amacımı belirleyeyim? Benim ihtiyacım olan ne? Bunu daha iyi nasıl anlayabilirim?
Şimdi birinci olarak önce hocanızı dinleyeceksiniz. Hocanız genelde büyük ihtimalle yaptığınız işi sizden daha iyi biliyor. Onun için onunla çalışıyorsunuz zaten. Hocanız size diyecektir, senin kondisyonun eksik, senin gücünü arttırman lazım veya sen iyisin, sen bu şekilde devam et, kondisyonunu belki biraz daha arttırırsın vesaire. Size zaten gerekli tavsiye verecek. Ama o hocanın yeterince fitness tecrübesi yoksa siz bu bilgiyi alacaksınız, gidip araştıracaksınız, kendinize uygun bir program bulacaksınız veya program yazabilecek adam bulacaksınız, o size verecek. Bu kadar basit. Ha bu yoksa o zaman yine kendi dövüş performansınıza bakacaksınız genel olarak. Yani ne olur, atıyorum ben önce kendimden örnek vereyim. Benim amacım, yani ağırlık kaldırma amacım biraz daha büyümek, biraz daha güçlenmek, biraz daha kaslanmak. Bunun nedeni ne? Çünkü ben kondisyonumu zaten idmandan yeterince alıyorum. Tekniğim zaten ana asıl odağım, en çok onu yapıyorum. Onun dışında zaten kas geliştirmesi zor olan bir adam olduğum için ağırlığımı da hipertrofiye biraz daha veriyorum. Yeterince güçleneyim diye ve kas yapayım diye. Neden? Çünkü bazı eklem problemlerim var. Kendimi koruyabilmek için, sağlık için, biraz da ego için, yanlış anlamayın. Güzel görünmek için fitness yaptığım için o yüzden ben hipertrofi idmanı yapıyorum. Genelde yani normalde. Nasıl biraz kafanızda bir şeyler oluşmaya başladı mı? Bakın yani tamamen amacıma yönelik. Ama mesela bir atlet vardır. Atıyorum ağırlığı çok iyi. Tekniği çok iyi. Ama işte sürekli mesela atıyorum boks idmanlarına katılmasına rağmen kondisyonu yeterince iyi değil. Ama bunu tekniği falan her şeyi yani yerinde olduğunu farz ederek söylüyorum. O zaman bu adam gider kendi kondisyon idmanı bulur. Onları yapmaya başlar, kondisyonu geliştirmeye başlar. Şimdi başka bir adam vardır. Atıyorum adam kendi sporunda 82 kiloda dövüşmek istiyordur. Ama kendisi 78 kilodur. Şimdi bu adamın bir altındaki siklet mesela atıyorum şu anda 70 kilodur. Der ki kardeşim ben 78'den 70'e düştüğüm zaman, tamam mı? Performansım yeterince iyi olmaz. Ama ben de 82'de dövüşmek istiyorum ama ağırlık farkı var. Ne yapacağım? Kas yapacağım. 82 kiloda daha iyi dövüşeceğim. O zaman bu adam ne yapacak? Hipertrofi, kas geliştirme idmanı yapacak. Mantıklı gelmeye başladı mı? Mesela başka adam olabilir. Mesela dövüş esnasında falan bazı hareketleri iyidir vesaire ama patlayıcı kuvvet üretemiyordur yeterince. O yüzden bazı teknikleri uygulamasında eksikler yaşıyordur. Ne yaparsınız? Bu adamı belki kuvvetini artırıcı bir idman yaparsınız. Veya atıyorum bazı arkadaşların genel olarak vücut kuvveti falan her şey yerindedir. Ama bazı hareketleri yaparken mesela eklemlerinde sorun yaşıyordur veya hareketlerin kalitesi düşüyordur. Bu adama fonksiyonel güç idmanı yaptırırsın, hareket yeteneği gelişsin vesaire diye. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden Fitness idmanları amaca uygun şekilde, amacınızı destekleyecek şekilde yapılır. İdmanınız her zaman öncelikle dövüş idmanı olması lazım. Onun yanına ekleyeceğiniz her şeyin destek olması lazım. Sırf vücut geliştirmeciler cool gözüküyor diye veya sizin böyle hoşlandığınız bir dövüşçü böyle kaslı falan böyle ağırlıklarla falan çalışıyor diye sizin de o adamın aynısını yapmaya ihtiyacınız yok. Buyurun Khabib'in ne kadar ağırlık kaldırdığına bakın. Adamın neyi yapmayı sevdiğine bakın ve ne kadar insanların onu güçlü olarak adlandırdığına bakın. İhtiyaçlarınızı analiz etmeyi öğrenin. Ona göre araştırmanızı yapın veya kendinize yardım edebilecek birisini bulun. İhtiyacınız olan kısımları geliştirin. Tamam mı? Size verebileceğim tavsiye bu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce siz bir dövüşçüye idman tavsiyesinde bulacak olsanız ne tavsiyede bulunurdunuz? Lütfen yorumlarda bana bahsedin, tamam mı? Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, mesaj atmayı unutmayın, tamam mı? Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.